Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Life oynayacağız. Şöyle söyleyeyim neden videomu silmişim. Çünkü ben emoji artık çekmek istemiyorum. Yani başka videomda demiştim. Bu arada ben ölü kutundan bir tane efsanevi karakter çıkarttım. Make me ne Make miydi ya? Make neydi ya? Neyse onu çıkarttım ama Primo'nun da Cadılar Bayramı kostümünü de çıkarttım. Şimdi ben Toca Life'a gideyim. Hadi gelsene ya. Ya da ben bunun içine girdim, geliyorum. Bir hediye gelmemiş. Versene hediye. Bak. Bir tane ben de iş yapmak istiyorum ama olsun. Ne yapacağım ben şimdi Toca Life'da ha? Bir dakika, ben şöyle girmemiştim. İlk defa giriyorum lan bu arada. Unutmuşum ben burayı. Ya da annem satın aldı ya da kendi Toca Life yaptı. Aa, burada. Burasıymış. Ay seni yerim kediciğim. Videomuza başlayalım mı? Başlayalım. Sence burası normal birisi değil mi? Bence normal birisi. Gel ya. Tamam gel zaten. Burada yemek yemeyi ne diyor ya? Ben de bilmiyorum. Nerede oturum? Ha, şurası olur. Çok güzel. Ay şurada oturmayalım ya. Nereye oturalım? Nerede oturalım ya? Bilemiyorum. Nerede oturalım? Şunu otursak çok güzel olur. Evet. Ama neyse. Sen nerede oturacaksın? Ben burada otururum. Burası güvenli. Tamam. Merhabalar. Merhabalar. Ne istersiniz? 3 tane yemek. Siz yemek yapın, ben bilmiyorum ama. Her neyse ben bir tane en güzelsini.
Kapatayım. Ne yapsam? Ay ben şunu arkadaşlar evime götüreceğim. Çok güzel. Giysen yok. Ha şeymiş. Yani. Heh, aklıma bir fikir kaldı. Ya şunu. Buyurun, bu sizin. Ay. Bir şey yemek istiyorum. Sokum yap, sokum. Param bitti sizin yüzünüzden. Ne? Sadece bakacaktınız. Kal lan. Ağlama dedim, ağlama. Başımı şişirdiniz. Bak ağlama ya, annem dedi. Ağlama bak. Tamam tamam, ağlama ağlama. Babanız bir para versin de ondan alacağım. Yaşasın. Bir dakika, başka yemek yok mu? Buyurun, bu da sizin. Ay tuvaletim geldi ya. Ay benim yemeğim nerede? Ay, bize geldi. Bir dakika ben. Kedicik. Ne istersin, yemek mi? Tamam, hemen getiriyorum. Ay. Hop. Sen bunun karnını doyur. Miau. Yedi mi? Aferin. Neyse. Şurayı kapatayım da kimse görmesin. Kapattı. Ama burası kapanmış görünüyor.
Onlar nerede? Bir tane gizleme var. Neredeydi ya? Ben Toca Boca gizlemlerini çok seviyorum. Bu kadar da değil burası. Bir tane dondurma kıyafet vardı ya. Yok ya. Pisicik. Al bakalım. Ye bak. Ye. Ye. Ye şunu. Aslında bu kötü insandı. Ye bak. Ye. Bak kedi ağlama sesleri geliyor. Bir dakika. Sus. Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav. Ha, şöyle kıyafet vardı. Şöyle. Miyav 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 miyav. Kapatın kapatın. Ver şunu. Kedi bir de zorbalık yapıyor. Ver sana dedim. Hiç de bile. Burada kalacaksın. Arkadaşlar kilitleyin. Çık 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 çık. Çok soğukuz. Kedicik iyi misin? Bir de çelik süt istiyor musun? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Wow! Kedi nerede ya? Bir bak. Bana iyi baktığınız için teşekkürler.
Bir dakika. Ben İnanamıyorum. Bazen sizin arkadaşlarınız olabilir. Gerçekten mi? Emin misin? Eminim. Yaşasın. Hey, telefonumu ver. Ya. Ya. Ya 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 ya. Ya. Ver. Ver. Senin yüzünden mi? Ya ver. Vurma bana. Vurma. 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 Ne diyorsun lan sen? Vurma. Bence bu video bitti. 100.000 like gelirse bunun bölümünü başka çekeriz. Bye bye.